Kuluçka yumurtaları kuluçkaya yatırmadan önce böyle kutuda saklıyoruz. Şu hindi yumurtası. Bunlar da kuzu göbeği mantarı. Sporlarını almak için temiz bir havluya serdim. Sporlarını alacağım. Bahçeye, bostana ekeceğim. Kuzu göbeği yetiştiriciliğine başlıyorum. Sporlarını alıp bir kavanozda saklıyoruz. Kasım Aralık ayında suya koyup sulandırıp serpiyoruz. Otların, talaşların üzerine, bahçeye, bostana, ağaç diplerine doğal kuzu göbeği yetiştiriyoruz. Kuzu göbeği yetiştiriciliğine devam ediyoruz. Benim bahçemden topladık bunları. Önce kül serpmiştim. Kendiliğinden oluştu. İlk sene 4 taneydi. Şimdi çoğalmış. Bir dahaki sene Aralık, Kasım, Aralık aylarında ekiliyormuş. Ama bizim burada Mart, Nisan'da anca ekilir. Burası soğuk biraz. Nisan, Mayıs aylarında oluyor. İyi günler. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Görüşmek üzere.